Üç galaksi birleşiyor. Her birinin merkezindeki süper kütleli kara delik aynı anda aktif hale geliyor. ABD Ulusal Radyo Astronomi Gözlemevi doğrulanan ilk üçlü radyoaktif galaksi çekirdeği sistemini gözlemledi. J1218/1219+1035 adı verilen sistem Dünya'dan yaklaşık 1,2 milyar ışık yılı uzaklıkta. Üç galaksi kütle çekimle birbirine bağlı ve birleşme sürecinin tam ortasında. Büyük galaksiler daha küçük galaksilerle çarpışır ve onlarla birleşerek büyür. Birleşmeler sırasında galaksiler arasındaki kütle çekimsel etkileşimler gazın açısal momentumunu bozar ve gaz merkeze doğru akar. Merkeze yönlenen gaz ve toz süper kütleli kara deliklerin hızla beslenmesini tetikler. Beslenen kara delikler aktif hale gelir ve güçlü radyo dalgaları yayar. Daha önce 3 galaksinin birleştiği gözlemlenmişti. 3 galaksinin merkezindeki kara deliklerin tamamının aynı anda aktif olduğu sistemse bir ilk. Galaksiler arasındaki çekirdek uzaklıkları yaklaşık 22.000 ve 97.000 ışık yılı olarak ölçülüyor. Üçüncü galaksinin doğası daha belirsiz. Yüksek çözünürlüklü radyo görüntüleme bu galaksinin merkezindeki kara deliğin de aktif olduğunu gösteriyor. Şimdi odak galaksilerin ve merkezlerindeki kara deliklerin nasıl evrileceğini gözlemlemekte.